Diye oraya bir saplanık oldum ben. <laughs>
Bak gördün. Evet. Bak bak abi, bir şey yok. İleride bir şey yok.
Gazı alam gari. Yukarı doğru boyayıverdi mi? Gazdan kurtuluyor araba.
Ha?
Bayılıverdi mi?
Ha, kendi atıyor.
Benzin atıyor.
Hayır, arabanın e, arabanın krank sensöründe bir sıkıntı var.
Krank sensöründe falan yok. O, araba basınca gelmeden gaza basınç sensöründe problem var. Soket takarken şimdi bir bütün her yeri söktük ya o şeyi havayı bulmak için.
Niye sökmüyor?
Araba motor indi ya bunu.
Neden?
A- Arabada hava kaçağı var dedim ya sana.
E, mot motorla ne alakası varmış?
Motor indi dedim ya. Ay, sökülecek yer mo- e, emme manifoldunla motor contasının tam ortasında bir yerde. Ne alttan ne üstten müdahale edildi. Motor indi.
Vay aman vay, şansa bak ya.
Adam boşuna mı ellememiş onu?
Ha?
O yüzden o yüzden ellememiş.